Sıcak, sıcak. Uyarı, uyarı, yandım, uyarı, yandım, uyarı, yandım, uyarı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. yüzde doksan dokuz yükleniyor kanalından ben Anıl. Bugünkü videomuzun konusu R P G, aksiyon ve macera tabanlı bir oyun olan Brutal Legend. Brutal Legend'ı şöyle bir ele alacak olursak, metal müzik sevenlerin bayıldığı bir oyun kendisi. Kim bilebilirdi ki elinize verilen bir gitarla yani solo atıp, akor basıp, müzik çalıp yaratık keseceksiniz. Bu adamlar düşünmüş.
İlk olarak Ekim iki bin dokuz tarihinde PlayStation üç için piyasaya çıkıyor Brutal Legend ve aksiyon macera türünde karşımıza çıkıyor. Oyunun geliştirici ekibi ise Double Fine ve iki bin on üç Şubat ayında Double Fine Steam platformunda tekrardan, e, bizimle buluşturuyor Brutal Legend'ı. Brutal Legend metal ve rock müzik sevenlerin daha fazla ilgisini çeken bir oyun. Bu yüzden, e, benim için de yeri çok fazla ayrı. Brutal Legend'ı yavaş yavaş elimize almaya başlıyoruz ama, e, şunu belirteyim. Metal müzik seven kitle bu oyuna bayılıyor ama bu oyunu diğerlerinden ayrı kılan bir yönü var. O da şu. Kimin aklına gelebilir ki R P G oyunun içine müzik karakteri ekleyip karakterin eline bir elektro gitar verip ortalığı kasıp kavurmayı? Yani şahsen ben malım, ben öyle bir şey düşünemezdim. Oyunun içinde metal müziğin babası Lemmy Kilmister, Rob Halford, Ozzy Osbourne ve Lita Ford gibi karakterleri sıkça göreceğiz. Ve bu karakterler oyunda kendilerini seslendiriyorlar. Yani şöyle,
hem Ozzy Osbourne, Lita Ford gibi karakterleri oyunda görüyoruz, hem de bu oyunun o karakterlerin seslendirmelerini adamlar kendileri yapıyor. Abi adamlardaki paraya bak ya, ne para dökmüşlerdir anasını satayım.
Ve tabi böyle olunca tadından da yenmiyor oyun. Biraz da oyuna göz gezdirecek olursak oyuna eklenen müzisyenler yetmezmiş gibi elinizdeki elektro gitarla solo atıp akor basıp düşmanlarınıza saldırdığınız anda oyunu bırakmanız neredeyse imkansız hale geliyor. Zamanına göre düşünecek olursak mükemmel seslendirmeleri ve karakterlerin ana hat çizimleri kesinlikle ortalamanın üstünde. Ki sadece bu bile oyun oynamaya değer kılan şeylerden biri.
Asla! Ağır metal ölmez. Ölmez.
Ana hikayemize gelecek olursak Cabbage Boy, e, yani kelime oyununu falan hiçe sayarsak Lahana Çocuk adlı grubun değerli bir üyesi olan Eddie Riggs ile hayat bulduğumuz oyunda konserdeyken, e, işler bizim için pek fazla iyi gitmiyor. Ve sahnede tam keçi kesip falan kendimizden geçerken sahne çöküp üzerimize düşmeye başlıyor. Kafanıza ve vücudunuza düşen parçalar yüzünden o kaos ortamında acıdan bayılıyorsunuz abi.
Ki ben olsam ben de bayılırdım. Yani gerçi en son sünnet olduğumda falan bayılmıştım abi ki. Yani siz de hak verirsiniz. Önemli. Cidden önemli.
Vücudunuzdan akan kan herkesin sıkça bahsettiği fakat şehir efsanesinden öteye gitmeyen lanetli kemer tokanız Örmagöden'e bulaşır.
Neyse, adından sıkça bahsedilen bu şehir efsanesi gerçekleşiyor ve Armageddon harekete geçip iki dünyayı birbirine bağlayıp bir köprü açılmasına sebep oluyor. Ya köprüden gelen böyle saçma sapan ne idüğü belirsiz mahluk siz hariç bütün ekip üyelerinizi öldürüyor abi. Gözlerinizi tekrar açtığınız zaman kendinizi Armageddon tapınağında bulmanız bir tesadüf mü yoksa bunların hepsi bir hayal ürünü mü? Belki de Erdal Bakkal bir tuzluktur. Neyse, oraları geçiyorum. Ana karakterimiz Eddie, yani bu biz oluyoruz.
Vay canına! Ne diyor bu?
Kendine geldikten sonra yaşadığı olaylara anlam veremiyor. Çok fazla alkol tüketip sarhoş olduğunu düşünmeye başlıyor. Hatta üstüne bir de ikinci şişeyi mavi hapla içmemeliydim falan diye söyleniyor abi.
E şimdi siz şunu düşünmüş olabilirsiniz. Oha, mavi hap, kırmızı hap falan Matrix'e mi gönderme yapıyor? Tam olarak öyle değil. Aslında Matrix Brutal Legend'a gönderme yapıyor. Neden Brutal Legend'a gönderme yapıyor? Çünkü hatırlarsanız Neo bir yerde şey diyor böyle, ben Brutal Legend oynadım falan yapıyor.
Yaşadığı Sikim Sonic olaylara anlam vermeye çalışan Eddie'nin esas görevi Armageddon ile açılan kapıdan geçerek diğer dünyadaki şeytanları öldürmek. Ya bu zorlu görevde Ophelia ile güçlerinizi birleştirmek zorundasınız. Blade Henge'den geçmek, insan direnişçilerini korkunç kaderinden kurtarmak.
Ki bu direnişçiler şu anda bir Mayıs işçileri olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Düşün, adamlar ne kadar ileriyi görüyor yani. Düşünüyorlar yani bir Mayıs'ta böyle şeyler olabilir diyorlar ki. Helal olsun.
Ve Titan yazıtlarının sırlarını çözmeniz gerekiyor. Oyunun başlangıç kısmında göreceğiniz karakter Ozzy Osbourne aracımızın modifiyesini yapan kaportacı olarak karşımıza çıkıyor abi.
Burada bir şeye değinmek istiyorum. Bre orospu çocukları, Ozzy Osbourne nedir amına koyayım, nedir? Abi sen metal müziğin babasını alıp orada kaportacı nasıl yapabiliyorsun yani, nasıl? Bir, bir bana bir açıkla ya, de ki şu sebepten dolayı abi adam riffleri falan döktürüyor. Arkada view view diye çalıyor ve geliyor oyunda kaportacı oluyor. Ozzy Osbourne, senin de ben aklını sikeyim. Abi bunu kabul etmezsin ya. Abi oynuyorum, oyunun içine bir giriyorum, böyle garaja giriyorum, tamam mı? Bir şeyler yapacağım. Hani modifiye falan edeceğim, sağa sola bir şeyler koy falan. Bir bakıyorum karşımda Ozzy Osbourne. Elinde bir tane tornavida, çırağa sesleniyor. Oğlum on üç on dört anahtarını getir. Ben sizin şerefinizi sikeyim.
Heh, neyse tamam, sinirim geçti. Baş şifacımız ise Motorhead'in efsanesi Lemmy Kilmister. İronik bir şekilde Killmaster ismiyle karşımıza çıkıyor. Ayrıca Amazonian Rima karakteri ise doğrudan Lita Ford'un sesini ve Kiss grubunun tarzını almış bir görüntüde oyunda yer alıyor. Bu bildiğin iki bin iki yılındaki emoji kız lan, hani fazla bir şey beklemedim şu an. Belki de oyunun en büyük ve en güzel kozu metalin korucusu rolünde olan Ozzy Osbourne desem hata yapmış sayılmam sanırım.
Biraz önce sövdüm ama hak ettiler. Şu an gerçekten respect. Koruyucu melek demiş adamlar. Abi siktir git, sen değil. Bu başka oyun.
Zorlu görevlerin sizi beklediğini düşünüyorsunuz ama daha hiçbir şey görmediniz. Videonun başında R P G aksiyon savaş oyunu olduğunu belirtmiştim. Fakat bu oyunda strateji de çok önemli. Tamam, bir Age of oynamıyoruz ama oyun içerisinde benim rodilerimi kontrol etmem, metalci müritleri kontrol etmem ve yan karakterleri kontrol etmem gerçekten çok mutlu etmişti. Ve kendimi bir şey sanmıştım, yani götüm kalkmıştı açıkçası. Ama büyüleri kullandığımı görünce daha da bir mutlu oldum. Ama kaportacı ve metalin korucusu Ozi eniştenin elinden çıkan özel savaş aracını kullanırken aldığım hazzı gerçekten birçok oyundan henüz almadım.
Ayrıca şunu belirteyim, summon büyülerini riff atarak yapıyorsunuz, solo basarak yapıyorsunuz ve gerçekten akor basıyorsunuz abi. Adamlar yıllar öncesinden Guitar Hero'dan bir şey yapmış yani, Guitar Hero'dan esinlenmiş. Bu arada şunu da belirteyim, Guitar Hero iki bin beş yılında karşımıza çıkıyor ve bu oyun iki bin dokuz yılında karşımıza çıkıyor. Arada bir dört yıllık bir süreç var fakat gerçekten adamlar çok güzel bir şekilde işlemişler.
Brutal Legend gerek karakterler gerekse modellemeleri olsun ışık ve gölge efektleri oyuna gerçekten çok güzel işlenmiş. Oyunun içinde çalan müzikler zaten sizi gaza getirmeye yetiyor. Oyunda Black Sabbath, Manowar, Megadeth, Scorpions, Cradle of Filth, Judas Priest ve Slayer gibi birçok grup var ve bu saydıklarım sadece müzik listesinin yüzde on beşini oluşturuyor.
Ayrıca şunu belirteyim arkadaşlar, Brutal Legend'ın haritası altmış dört kilometre karelik bir alana sahip ve şu an bile düşündüğünüz zaman gerçekten çok üst düzey, çok büyük bir harita. Yani bunu da şöyle açıklayabilirim size. G T A beşin haritası bile ancak seksen bir kilometre kare ve iki bin yirmi yılındayız. Yapılan yıla bakmak lazım açıkçası. Hani çıkış yılına baktığın zaman gerçekten iki bin dokuz yılında çıkan bir oyun için mükemmel şekilde dizayn edilmiş üst düzey bir oyun. Bu arada linkte Brutal Legend'ın Steam sayfasını bulabilirsiniz. Merak eden arkadaşlar satın alıp deneyebilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.